Hangi köyden siz?
Tabakdere.
Nasılsın? Tanıdın beni?
Tanıdım.
Ha, ne yapıyorsun?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz?
Başkanım merhaba.
Merhaba.
Ha, iyi günler, nasılsınız?
Vallahi iyi, sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, ben deyim valla.
Selamun aleyküm.
Tamam başkanım, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyiyiz valla başkanım, sen nasılsın?
Kaç gün çıkıyorsunuz pazara?
5 gün.
Hı? Bu da böyle tatlı oluyor ya. <laughs> Selamünaleyküm. Abla kolay gelsin.
Türkiye'nin en yakışıklı belediye başkanı.
<laughs> Eyvallah.
En genç, en dinamik.
Nasıl bu senenin zeytini var mı burada?
Var hocam.
Hayırlı işler abla. Bunlar nereden? Kendi malınız mı? Cemil abi nasılsın?
Başkanım nasıl?
Bakıcı mısın, alıcı mısın? Bunlar tohumluk mu? Bir ömür bağımsızlıktır.
Sizi yerde ararken gökte buldum.
Ya şimdi mesela 300 lira gelenin 170 gelecek.
Evet.
İyi oluyor o zaman.
Yollarınız çok güzel oluyor. Teşekkür ederim bu yönde.
Yapılacak var mı?
Biz sizler betonu bekliyoruz işte. Betona 25'ine başlanacakmış inşallah.
Ha geri. Geleceğiz. Ha. İyi olmuş ama ya. Sen kaç yaşında evlendin ya?
Ben gece evlendim.
Betül, öğretmenlik mesleğin hayırlı olsun. Öğretmenler günün kutlu olsun. Bak babanla beraberiz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi vallahi. Sizler nasılsınız?
Yüzün gülüyor vallahi maşallah.
Biz her zaman gülüyoruz.
<laughs> Hane mutlu olsun.
Nasılsın, iyisin?
Vallahi iyiyiz Allah aşkına. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Sizi görmek ne kadar güzel bir şey ya. Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Çekinelim. Abla kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Nasıl keyifler? Nerenin ayvası bu?
Sındırgı.
Eyvallah. Evet, bugün Gümüşçeşme mahallemizdeki pazarcı esnafımızı, tuhafiyecilerimizi ziyaret ettik. Oldukça esnafımız, vatandaşımız mutlu. Sebzeciler Odası Başkanımız ve Tuhafiyeciler Odası Başkanımız bize eşlik etti. Hasbihal ettik. Şehirdeki genel akışı, yaptığımız hizmetlerin geri bildirimlerini aldık. Çünkü pazarda sadece pazarcı esnafı değil, her kesimden insan var. Bizim için güzel bir saha çalışması oldu. Tüm esnafımıza bol bereketli alışverişler diliyorum.